Anneciğim, sence nerede yanlış yaptınız?
Hepsini sırayla yapacaktım.
Bu biraz dursun anne, salatamı yapayım çünkü onun üstüne sadece karameli dökeceğim.
Tamam. Böreğe koy.
Hemen yumurta sarısı şuradan kap alayım, alacağım.
Aha, aha yumurta orada. Burada yumurta gel. Tabak da burada. Gel. Bak tabak da burada ha.
Fırça nerede? Fırçayı alayım şuradan.
Elinle de yapabilirsin.
Hayır, elimle olmaz.
Böreği fırına atacak mısın?
Evet.
Atacağız da çıkar.
Yarışmacımız ıspanaklı gül böreğinin üzerine yumurta sarısı sürdükten sonra fırında ana yemekle birlikte pişirmeye başlıyor. Kaşık pastasına devam eden Aytül, muhallebiden sonra tekrar karamel sosu döküp tatlısını tamamlıyor.
Anne tatlım hazır. Bademini bir tek üstüne süs olarak koyacağım.
Şşt, at dolaba.
Çekil çekil çekil.
At at at. Yarım da olsun hiçbir şey olmaz. Gel mantını yap.
Evet.
Hemen mantı yap.
Hemen yapacağım.
Son 9 dakika. Duydunuz mu?
Evet, duyduk.
Patates mantısının iç harcı blenderla iyice eziliyor.
Haydi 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 gel. Haydi gel.
Masanı yetiştiremezsen büyük kriz çıkar.
Ne gibi?
Çok eleştirecekler, bunu bahane edip düşük puan verecekler. Püre haline getirilen patatesler cam tepsinin tabanına yerleştiriliyor. Üstüne ne dökeceksin?
Kıyma ve yoğurt.
Hani yoğurt
Nasıl sunacaksın?
Keserek sunacağım.
Gelinimiz patates püresinin üzerine kıymalı harcı döküp yayıyor. Bu mantı böyle mi oluyor?
Diğer türlü mantıydı da yetiştiremedim. Ne yapayım? Menü çıkarmak için bunu yapmam gerekiyor. Normalde çanak şeklindeydi.
Böyle sunmam problem olmayacak mı?
Yapacak bir şeyim yok. Eksik menüdense.
Aytül patates mantının üzerini yoğurtla kapatmak için gezdirerek döküyor. Acılı ezme için kapya ve yeşil biberle birlikte maydanoz ve domates sosu rondodan geçiriliyor. Acılı ezmenin içine neler koydun?
Salçamı da koyacağım, bitecek.
Acı biber koydun mu?
Koydum.
Ne salçası koyuyorsun?
Biber ve domates salçası.
Kalan süre son 3 dakika.
Annem bunu karıştırsa ben üstümü giyebilir miyim? Zaten bir şey kalmadı. Sadece karıştıracak.
Şey çıkardayım mı beşamel sosunu?
Yok.
Üstünü mü değiştireceksin?
Ya da şey yap masayı masayı.
Hangisini yapacaksın?
Bence masa.
Bence masa.
Hangisi, karar ver. Son 2,5 dakika.
Pardon.
Hemen salona geçen yarışmacımız sofrasını kurmaya başlıyor. Runner ve çiçeklerden sonra suplalar ve tabaklar yerleştiriliyor. Son 50 saniye.
Haydi haydi onları koysan yeter.
Anne.
Çabuk ol gelin hanım.
Şimdi hemen koş koş şeye bak. Tansiyonlarım çıkacak. Dur.
Son 5 saniye. 4, 3, 2, 1. Süremiz bitti hanımlar. Kayınvalideler geldi.
Evet ve gelelim bugünün kahramanı Aytül. Ne haber?
İyilik sizden.
İyi, nasıl geçti?
Yorucu geçti, iyi geçti, stresli geçti, güzel geçti. Birçok duyguyu hissettik bugün.
Bir duygu fırtınası diyorsun. Her şeyi yaşadık.
Evet.
Heyecan, efendime söyleyeyim, adrenalin,
Evet. Evet.
Her şey.
mutluluk.
Her şey.
Her şey, her şey.
Yani.
Zuhal Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim.
Masamızda peçete yok.
Ben şimdi ona bakıyorum. Bir şey eksik.
Bardak, çatal, bardak var, çatal, bıçak, peçete yok, çok eksik.
Bardak, çatal. Bardak var, çatallar. Neredeler? Buradalar.
Onları tüm yemeklerimi tamamladım. Masamı da tamamlamaya çalışıyordum ama çatal bıçaklarım eksik. Bir de ekmekliğim yok. Ayşe Hanım'ın da dediği gibi peçetelerim eksik. Ama yemeklerim tamamlandı.
Üzerini de değiştirememiş hanımefendi.
Evet, bir de üzerimi değiştiremedim.
Bu kıyafet mi var yemek pişirirken?
Evet, kıyafet vardı.
Siz nereden biliyorsunuz değiştiremediniz?
Çünkü lekeler var.
Evet.
Ay, dedektif gibi.
Lekeleri var.
Dedektif kayınvalideler diye program yapacağım.
Çünkü
Gözümüzden hiçbir şey kaçmıyor.
şöyle bir şey söyleyeyim. Kesinlikle yemek yapılan elbiseyle misafir karşılanmaz. Salona dahi geçilmez ama biz karşılandık.
Tabağımı, bardağımı, işte gerek olsun çiçeğimi, masamı kurmaya çalıştım. Eğer sizlerin de müsaadeniz olursa bu şekilde rahatsız olabilecekseniz gidip üstümü değiştirebilirim.
Yok, artık gözümüz alıştı, rahatsız olmayız.
Tamam.
Değiştirmesin mi üzerine?
Değiştirsin derim ben.
Siz?
Ben de değiştirsin derim.
Siz?
Değiştirsin.
Çorbalarımızı koysun.
Ben.
Çorbayı koyup değiştirebilir.
Gerek yok, gerek yok bence.
Evet.
Hiç zahmet etmeyin. Sofranızı tamamlayın, bir an önce yemeğe başlayalım.
Niye böyle oldu?
Bilemiyorum, panik yaptı herhalde.
Bu sofra normalde kırmızı kartlık bir sofra ama yemeklerin tadına bakmadığımız için şimdilik sarı kartımı göstereceğim.
O tarafa geçebilir miyim?
Şimdilik sarı kartım. Yemeklerin tadına baktıktan sonra gerekirse de kırmızı kartımı göstereceğim.
Sarı kartı aldın. İkinci sarı kartta
Evet.
Çünkü söyleyeyim Zuhal Hanım, ekmeklik yok, peçete yok, en önemlisi çatal bıçak yok.
kırmızı geliyor. Evet, evet.
En önemlisi yemeğini yetiştirdi. Yemeğini yetiştirdi, tamam.
Yemeğini yetiştirici, üstünü değiştirmemiş, yemeğini yetiştirmek normal bir şey. Yemeğini yetiştirebilir. Dün benim gelinim yemeğini yetiştirdi. Yakmadı, yırtmadı, hiçbir şey. El açması yaptı, üzerini değiştirdi, hastaneye gitti geldi.
Tamam.
Masası da eksiksizdi.
Evet, domates çorbası yaptı.
Domates çorbası yaptı.
Evet.
<laughs> Ara sıcağında kaç çeşidi vardı?
Ama ben kaç çeşidi vardı?
Bilmiyorum, kayınvalideniz söylemiştir sanırım.
4 çeşidi vardı.
Anneciğim kaç çeşidi vardı?
Ne çeşit var.
4, sizde kaç çeşit var?
Ara sıcakta bizim iki çeşitimiz var.
Bizim 4 çeşidimiz vardı, yetiştirdi. Bir de el açması tatlı yaptı.
Tamamdır.
Burada da el açması börek var ama bugün.
Evet, el açmamız var.
Burada el açması börek olabilir, tadına bakacağız.
İnşallah.
Yani ben sarı kartımda haksız değilim.
Sarı kart yedin, ne diyeceksin?
Yemeklerin tadına bak.
Şu an için bir şey söylemek istemiyorum. Yemeklerin tadına baktıktan sonra kendisiyle tekrardan görüşmek istiyorum.
Yani şimdi bizim domates çorbasını yiyecek kadar
Nerede görüşeceksin?
Ya hayır, münakaşaya girmek istiyorum.
Zuhal
Şu an hani yemeğin tadına bakmadı.
Hanım, bizim domates çorbası yapmışsak domates çorbasını yemek için kaşığımız çatalımız vardı farkında.
Ben çorbaları servis edeyim isterseniz. Zuhal Hanım.
Herkes de farkındadır
Böyle vereyim mi?
Evet, böyle.
zaten.
Üç kişi karar verdi ama Ayşe Hanım istemedi. Ben bir neden olduğunu ben anlayamadım yani. Neden acaba? Keşke de giyseydi. Ben isterdim yani.
Ayşe Hanım dolu gelmiş. Bakacağız ne olacak. Masamı yetiştiremedim diye bir şey yok. Masamı yani alt tarafı kaşık bıçak eksikti. Onun dışında başka bir şey de eksik değildi yani. Neyini abartıyorlar anlamadım.
Kendi gelini sanki hastaneye gitmiş, parmağını kesmiş de süresinden mi gitmiş? Hayır. Ekstradan parmağını kesti, hastanesine gitti. Herhangi bir süresinden kaybı olmadı. Buradan karşılanan bir süreydi.
Hala peçetemiz yok.
Peçete de, ha peçete nerede?
Suyumuz yok.
Demet Hanım.
Peçeteyi hiç göremedik. Yok.
Hiç göremediniz.
Evet.
Nasıl yani?
Unuttunuz mu getirmeyi?
Unuttuk.
Unuttunuz.
Ya unuttuk ya burada bilmiyorum yani.
En önemlisi peçeteydi.
Ben de bilemiyorum.
Ben peçetesiz
Bakmadınız mı? Ya da şu an bakma ihtiyacı hissetmiyor musunuz?
Evet.
Bakarız şimdi söylerim.
en az 3 peçete olacak benim yemeğimde.
En az 3 peçete.
Evet.
Niye siz ne yapacaksınız o kadar peçeteyi?
Peçeteyi çok kullanan insanın bir tane bulsam ona da razıyım ama o da yok.
Benim de ana yemeğimin yanında bir sürü şeyler var ve el açması böreğimin içini paçanga böreği gibi peynir sarıp koymadım. İçerisine ıspanaklı sosumu yaptım. Ondan sonra birçok şeyim daha var yani içerisinde. Kendi gelini gibi domatesi rendeleyip çorba haline getirmedim.
Zuhal Hanım, dün arkadaş bana belgelerimi sormuştu.
Pardon pardon. O ne? Aşçılık sertifikası mı getirdiniz?
Ustalık. Evet, aşçılık ve usta öğreticilik.
Aa.
Altta da usta öğreticilik belgem var. Arkadaş sormuş.
Siz getirdiğiniz için alıyorum.
Evet.
Normalde biz böyle bir şey istemedik. Siz mi istemiştiniz?
Evet.
Vallahi herkes sordu, gördü.
Siz de muhtarım diyordunuz. Bana muhtarlık belgenizi getirin.
Elden ele dolaştırın. Tüm kayınvalideler görsünler. Uzatın o tarafa.
Yok, gerek yok.
Gerek yok.
Siz baktınız mı Güleç Hanım?
Bakmadım da sıra gelmedi.
Gerek yok.
Dün benim masamı sabotaje ettiniz. O belgeyi getirmekle onu kapatmaya çalışıyorsunuz ama
Bir yudum su alabilir miyim?
Yok, ben stopaj etmedim. Size masanızı...
ya benim masamı gerçekten dün
Yok, hiçbir zaman ben haksız yere bir puan vermedim.
Vallahi hiçbir şey olmamış.
Çünkü
benim gelinimin 4 puan hakkı değildi.
4 puan da hakkı fazlası değildi.
Ve 4 tane ara sıcağı vardı. Yemeklerini yetiştirdi.
Ama olmamıştı.
Bumbar dolmasını da ilk defa yaptığı için bumbar dolmasını kabul ediyorum. Çünkü bağırsak bulamadık ve ilk defa yaptığı bir şey, onu kabul ediyorum. Yani diğer yemekler 4 puan mı?
Anne savunsana beni.
Hadi. Savunuyorum ama haydi sen su getir. Öyle de götüremezsin ki.
Ha?
Öyle götüremezsin.
Sürahiye koyacağım değil mi?
Sürahiye koy.
Ana yemeği vardı. 4 tane ara sıcağı vardı.
Ana yemek zaten söylediği yemek değildi. Ana yemek patlıcan yemeğiydi.
Patlıcan yemeği de siz patlıcan yemeğin ismini biliyor musunuz?
Bahçıvan kebabı değildi ki.
O ismi biliyor musunuz? O dünkü yemeğin ismini biliyor musunuz?
Evet, ben yemeğin ismini biliyorum.
Neydi?
Bahçıvan kebabı bezelyeli patates, çiftlik kebabı
Çiftlik kebabı.
Ha, ya Zuhal Hanım söyledi, çiftlik kebabı olduğunu kabul edin.
bezelyeli etli bir kebap olur. Yani şu anda unutmuş olabilirim ama bezelye var içinde, patates var.
Siz sadece yemeğin ismini ve tadını bilmediğiniz için patlıcanları biliyorsunuz o yemekte.
Yok.
Patlıcanı biliyorsunuz, patlıcanın pişmediğini söylediniz.
Ben çok patlıcan salatada pişmemişti.
Benim gelinimin sofrası ve yemeği dört dörtlüktü,
Patlıcan pişmişti canım.
Hiçbir dört dörtlük değildi.
bumbar hariç. Bumbarı da hafta içi göreceğiz.
Tatlı kesinlikle olmamıştı.
Hafta içi görüp puanımı ona göre vereceğim.
İşte peçeteyle soruyorlar. Peçete yok mu?
Tamam, peçeteyi de hemen getireceğim şimdi.
Her yemeğe bir puan verseniz, Neşe Hanım, her yemeğe bir puan verseniz yine 6 puan yapar.
Bak bir tek paçanga böreğini beğendim ben. Bir tek.
Kayınvalide nerede kaldın kayınvalide?
Bumbarı çıkardım, bumbarı çıkardım.
Pardon pardon Demet Hanım peçete bakmadı.
Mumbara vermedim ki zaten. 4 puan verdim zaten. 3 vermedim ki. Bak bir tek ben paçanga böreğini beğendim. Bir tek oydu.
Hayır, ana yemeği 1, 4 tane diğerlerine Yapar 5. Siz toplam 4 puan verdiniz.
Nereden bakarsanız bakın 4 değildi yani.
Yok yok puan.
Kayınvalide gel otur
Yani 4 puandan
Ve
bakalım.
fazla yoktu.
gelinim üzerini değiştirdi, yemeğini yetiştirdi. Bumbarı patladı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.